Hocam kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Hayati Erdem. Elazığlıyım. İstanbul'dan Semerşah Turizm'le katıldım hac organizasyonu.
Neler yaptınız şimdiye kadar?
Vallahi işte ilk önce Medine'ye geldik. Mescid-i Nebevi'de sekiz yüz gün kırk vakit namaz kıldık. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed'in selamlamasını yaptık. Mescidinde namaz kıldık. Oradan Mekke'ye geçtik. Mekke'de ilk gün ihrama girdik. Şeyimizi yaptık. Ümremizi yaptık. Sayımızı tamamladık. Ondan sonra otelimize geldik. Her günde sabah saat üçte kalkıp Kabe'ye gidiyoruz. Tavafımızı yapıyoruz. Namazımızı kılıyoruz. Gelip otelde kahvaltımızı yapıp istirahatımızı edip tekrar öğle namazına gidip yatsı namazında otelimize geliyoruz.
Memnun musunuz otelden?
Çok memnunuz. Semerşah'tan memnunuz esas. Çok memnunuz.
Başka söylemek istediğiniz bir şeyler varsa?
Vallahi herkese selam olsun yani. Çok güzel, Semerşah'tan memnunuz. Allah razı olsun. Yemeklerinden olsun, otelinden olsun. Organizatörden çok memnunuz. Allah hepsinden razı olsun. Türkiye'de selamlar.